Ben Mehmet. Bu videomda sizlere ETS2'de Volkswagen Passat araba modu nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak size aşağıda verdiğim linkten, bu linki size aşağıya bırakacağım. Bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfada şurada size 5 saniye bekleyin der. 5 saniye bekledikten sonra şurada linke git kısmına bakıyorsunuz. Bunları kapatıyorsunuz. Tekrar buna bastıktan sonra, reklamı kapattıktan sonra Volkswagen Passat V1 R50 sayfasına sizi atıyor zaten. Buradan download kısmı var. Şurada gördüğünüz gibi araç bu şekilde. Download kısmına basıyorsunuz. Burada 10 saniye bekleyin diyor. Bakın şu kısımda. 10 saniye bekledikten sonra burada indirme butonu çıkacak bize. Şurada gördüğünüz gibi download butonu çıktı. Tekrardan şuradan download diyorsunuz. Bu sayfaya atıyor sizi. Download diyorsunuz. Sizi burada share mods kısmına atıyor. Bunları kapatıyorsunuz. Yeniden confirm download diyorsunuz. Bunu tekrardan kapatıyorsunuz. Free download diyorsunuz. Bunu tekrardan kapattıktan sonra sol altta zaten indirmesi başlayacaktır modun. Arkadaşlar bu arada saat akşam 7'den sonra Nonolive'da canlı yayındayım. Canlı yayın adım Mehmet Şahinkul. İzlemek isteyen olsa gelebilir. PUBG Mobile oynuyoruz. Mod indi gördüğünüz gibi. Buradan şu şekilde Euro Truck Simulator 2 belgeler kısmında, hatta şöyle göstereyim size ya da bu bilgisayardan belgeler kısmından şuradan Euro Truck Simulator 2 mod, şuradan arkadaşlar indirilen kısmından şu modu şu şekilde mod kısmının içine atıyoruz. Bunu attıktan sonra artık oyunumuza girebiliriz. Burada arkadaşlar mod yöneticisi kısmına basıyoruz. Mod yöneticisi kısmında şurada gördüğünüz gibi Volkswagen Passat B1 R60 diyor. Bunu onayla diyoruz. Bunu da çıkaralım. Bunu onayladıktan sonra oyuna devam et diyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada arkadaşlar sayfaya geldikten sonra sağ tarafta çekici galerilerine basıyoruz. Burada mod bayisine erişin var. Mod bayisine erişinden şurada gördüğünüz gibi Volkswagen Passat kısmına geliyoruz. Aracımız bu şekilde. Aracımızı yapılandırmak istersek şu şekilde olabilir. Ya da düz Passat olabilir bu şekilde. Motorunu değiştirebiliyoruz. Araç içi bu şekilde. Rengini değiştirebiliyoruz aracın.
Araç için pek yapılacak bir şey yok. Tekerlerini de değiştiremiyorsunuz. Bu şekilde kalıyor. Onayla diyorum ben. Satın al diyorum. Şuradan herhangi bir galeriye atalım bunu. Şuradan şuraya şu garajımıza atalım. Buradan da tekrardan çekici yöneticisine basıyorsunuz. Volkswagen Passat sür diyorsunuz. Oyun bu şekilde bug'a girebilir. Burada F7 Enter yaparsanız arkadaşlar aracımız gördüğünüz şekilde, kornası bu şekilde gördüğünüz gibi. Mod gayet iyi ama araç 140 kilometre hıza ulaştığı zaman araçta bir titreme oluyor. O sorunu da çözerlerse mod gayet güzel yani. Aracın altı gitti alt takımda. Mod bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup